Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Hadi bakalım yüklensin. Yüklenirken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Benim hedefim 100 bin olmak çok zor. Oh. Oh. Neyse. Çift hesaplaşma ya da tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Karakterim. Arkadaşlar, siz bana söyleyin, yorumlarda yazın. Hangi karakteri kupa kasayım? Uzun var burada. Seviyesini yükselttim. Şöyle oynayalım. Evet, devam ediyoruz. Evet. Evet, devam ediyoruz. Oynayalım bakalım. Ve ben meleğim arkadaşlar. Evet. Şöyle sesini birazcık kısabilirim. Tamamdır, evet. Hadi bakalım. Yanımızda Shelly varmış. Şanslıyım ki bunlar bot. Bot 10 asıl benim işim bitmişti. Ben bugün Juju'yu kasmaya çalışacağım. Hop. Evet. Süper özelliğimizi de attık. Hayır, hiç yüküm yok. Hiç yüküm yok. Süper özel. Hadi. Ya abla ne yapıyorsun ya? Hop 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 hop. Güzel. Ay. Yenildik. Neyse. Yenildik. Bir şey olmaz. Kupa geldi. Daha 2100 kupayım ya. Hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bir gün bir arkadaşımla video çekeceğim ama hangi gün? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. Bu kadar az atabiliyor ya. Şu anda duvarın tam duvara vurabiliyor ya. Ama çalının içine girdiğimizde duvarın tam arkasına atabiliyor. Bakın mesela şu anda çok uzağa atabiliyorum. Hadi.
Hadi bakalım. Abla merhaba desene. Zaten sen bağırıp <laughs> neden kapatıyor? Aa, çok güzel. Şu anda onun süper özelliğini bile öldürebilir. Ama onu ben öldürmek istedim. Ve birinci oldum.
Yalan söylüyor arkadaşlar, birinci olmadı.
Birinci olduk. Hatta kayıtta her şey. Hop devam. Ve yeni karakter Juju ile oynuyorum abla. Onu bir...
Kim be?
Ne?
Oyuna yeni mi geldi?
Evet.
Oyuna.
Evet, oyuna yeni geldim.
Şimdi oyunda kaç karakter var?
85.
Oha.
Önceden 84 vardı. Şimdi 85.
Ha, ilk başladığında kaç karakter vardı?
İlk başladığımda 79 falan.
Emin.
Eminim. Kit falan geldi benim zamanımda.
Senin zamanında
Benim başladığım zamanlarda işte.
sen ne zaman başladın ki?
Ne zaman başladım? <laughs> Şaka yaptım bu arada.
7 yaşında başladın sen.
Biliyorum. Sanki 5 yaşında var. Öldürürüz ve onu. Bam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın çalının içine girdim. Bir anda büyüdü. Ne? Arkadaşlar bunu ilk defa görüyorum. Juju suyun üstünde gidebiliyor. Juju suyun üstünde buz atıyor. Çimende yaprak atıyor. Bunu öldüremem. Öldüm. Ne yaptı? Kalan savaşçı sıfır mı? Neyse ikinci olduk. 10 kupa. Güzel. Güzel evet. Devam ediyoruz. 28 kupa. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Yüklen. Yüklen hadi. Arkadaşlarımı bekletme. Evet. Evet. 2-3 haftadır video atmamın sebebi çok işim olması.
Yılancına giftin. Bu kimin sözü bilin bakalım. İvincine giftin. Hadi bakalım, bekliyorum. Ben söylemeyeceğim. Yorumları yazın. Yorumları açık oluyor zaten. Artık açıyorum yani. Önceki bir videomda ablam Kenji ile oynadı. Bu hesap benim de. Öldüm. Öldüm. Hayır, oradan bana nasıl vurabiliyorsun ya? İkinci olduk. Devam 11. Hadi. Ya videoda bile şanslı olmuyorum. Videoda bile şanslı olmuyorum. 200. Arkadaşlar ben bir taktik biliyorum. 2300 kupa olabilirsek ya da şu orada ilerleyebilirsek gösteririm. Bir elmasım var. Görevlerimize bakalım. Ne görev var? 15 düşman yok et, Penny, 8 bit veya Juju. Bunu şu anda yapıyorum. 15 tane düşman yok edeyim. Hemen gel. Evet arkadaşlar. Bir maç yendim. Bence 6 kişi öldürmüşümdür. Bakalım. Uf, 5 kişi mi? Bu görevi sizle yapacağım. Ve 14 kupa aldık. Aa, bir tane görev olmuş. Arkadaşlar bana böyle yapınca bir şey çıktı. Siz göremiyorsunuz tabii ki. Buraya bastım, buraya bastım, buraya bastım ama şimdi hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Efsanevi çıkmıştı bugün. Hatta bakın bu çıktı. Korkunç Stu. Evet. Benim 0 kupada karakterim Penny var. Bal var. Brock var. Rosa var. Allah. Gel. İlk Ender'lerden başlamak istiyorum. Bal mı? Bull mu? Brock mu? Yoksa Rosa mı yapayım? Ben şu anda Juju'yu yapıyorum. Hadi bakalım. Deme takın. <laughs> Evet, devam ediyoruz.
Şinanay da yavrum şinaninay asıl ismim sen. Hadi bakalım. Arkadaşlar, ben kayıt dışında biraz aşamalı kasacağım. Ama size gösteremeyeceğim. Hemen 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 şu yükü alayım. Bu son oyunumuz. Evet. Size de bunu ben öğretmiş olayım. Daha kimse bilmiyor bunu. Yüzüyle suyun üstünde gidebiliyorsunuz.
Bad voodoo.
Gel la buraya. Bam bam. <laughs> Nasıl öldü gördünüz mü? Kutulara kutulara vur. Aa, teşekkürler.
Vibe check. Straight fire.
Ha. Felix out. <laughs> Felix out.
Womp womp.
Evet. Geldim buraya. Oy. Heh, yendik. Hesaplaşmaya kalır kalmaz yendik. 15 kupa aldık. Oyunda alınabilecek en yüksek kupa. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.